Imkanlarıyla aradı kızlarını, bulamayınca jandarma ve AFAD'a haber verildi.
Kızım daha bir şey yemiyor. Biberonla besleniyor. Allah rızası için kızımı getirsinler.
Dere yatakları, ahır, meralar, metruk yapılar. Günlerdir köy ve çevresi didik didik tarandı. Her taşın altına bakıldı ama Leyla hala bulunamadı. Ağrı kent merkezinde de polis Leyla için seferber oldu.
Hanıma söyledim, dedim Leyla nerede? Bana dediler ki Leyla buradadır. Baktık, aradık, taradık, Leyla'yı bulamadık.
Hayır, buraya gelmek yok.
Köyde yoğunlaşan arama çalışmalarına güvenlik korucuları da katılıyor. Leyla'nın kıyafetinin koklatıldığı eğitimli köpekler de küçük kızdan iz arıyor.
Dere yatakları, e, dağ, bayır, e, metruk evler e, demeden e, çalışmalarımız e, çok kapsamlı bir arazi taramasıyla birlikte e, devam, devam ediyor.
Ailesi gözü yaşlı umutla bekliyor. Leyla konuşamıyor. Bir tek anne ve süt diyebiliyor.
Şu anda kaçırmanın üzerinde duruluyor. Bekliyoruz.
Leyla bu görüntülerden kısa süre sonra kayboldu. Üzerinde yeşil beyaz bir elbise var. Amcasının nereye gidiyorsun sorusuna yanıt veremiyor, öylece yürüyor.
Burası annem, burası. Burayı yiyeceksin.
Jandarma soruşturması da sürüyor. Bazı görgü tanıkları olay günü köyde beyaz bir araç gördüklerini, araçtaki iki kişinin çocuklara şeker dağıttığını iddia etti. Aracın içinde çocukların olduğu da iddialar arasında. Jandarma o şüpheli aracı arıyor. Sosyal medyada da Leyla Aydemir'in bulunması için destek kampanyası başlatıldı.
Hayır.
Leyla'nın dedesi torununu bulana üç yüz bin lira ödül vaat ediyor.
Gökhan şuraya in. Gelmesin oraya doğru. Bak gelmeye çalışıyor, dönüyor.
Bize haber veren sağ salim teslim edene biz üç yüz bin lira bir ödül koymuşuz.
Umudumuz var mı bulunmayla?
Mama. Umut inşallah, inşallah.